Yerinde dur, o seni bulur ya. Kulağımdan öp beni. Merhaba. Sevgili izleyen hoş geldin. Olmadı. Merya hoş geldin. Merya Baştuğ hoş geldin kardeşim. Hop aldım. Damla hoş geldin. Merhaba. Günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, ne var ne yok. Hop.
Gününüz aydın olsun. Hop, bir tatil sizin için tatil tabi. Çalışanlar da vardır içinizde, aldım onu. Çok şükür ben de iyiyim. Enerjikim. Çalışıyorum. Bir sürü iş yaptım sabah olalı. Şimdi geldim arılarımın başına. <clears throat> Yerinde dur. Harun hoş geldin. Merhaba. Seher Başak hoş geldin sen de. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, bu görmüş olduğunuz arı, bal arısı. Ee, Damla siz neredeydiniz? Neresi sıcak olan yer? Bu arı arkadaşlar. Arının zehrini çıkarıyorum. Arının iğnesiyle beraber zehrini çıkarıyorum şu anda. He, Aydın sıcaktır ya. Oo, Allah yardım etsin. Vallahi ben akşam üşüdüm biliyor musunuz? <laughs> Dışarı çıktık. Üşüdüm. Tamam, şu an sıcak da. Ee, burada hep yağmurlu geçti, soğuk geçti. Evet Seher'cim. Evliyim. Hop, aldım onu. Hop. Oo, olamaz. Olamaz. Nereden takip ediyorsunuz arkadaşlar? Ya da takip ediyor musunuz acaba? Ee, takipte olmayan varsa içinizde lütfen takip alsın. Normal hayatınızda görmeyeceğiniz şeyleri gösterebilirim size. Mesela hiç arı zehri alırken görmemişsinizdir muhtemelen. Bu sefer ne oldu? Bağırsaklara da geldi arkadaşlar. Bu istediğimiz bir şey değil tabii. Amacımız bağırsak almak değil. Hmm. Şöyle. Bakın aldım onu. Az önce beni bir arı soktu. Tam şuramdan. Kulağımın içini görüyor musunuz şişliği? Ee, teşekkür ederim Seher Başak. Takip, takibi alın arkadaşlar. Ee, şuradan arı soktu beni. Derya Efe hoş geldin. Sefalar getirdin. Hap da yuttum ama muhtemelen şişecek. Şu an sancı yapıyor. Aa, Nihal gelmiş. Hoş geldin Nihal. Almanya'da sıcak mı Nihal? Siz de yanıyor musunuz?
Hayvanlar canlı değil. Malatya. Hayvanlar canlı değil. Biz, ben arılarla ilgili burada bir araştırma yapıyorum. Şu an yaptığım işlem de o. Bu ölü arıların üstünden zehirlerini alıyoruz. Evet. Nihal sen nasılsın? Ne var ne yok? Vallahi sokuyorlar. <laughs> Sokuyorlar ama onlar bizim dostlarımız arkadaşlar. Arılar düşmanımız değil. Soframıza koyduğumuz her dört tabaktan üçü arıların direkt katkısıyla geliyor. Bize baldan daha fazlasını veriyorlar arkadaşlar. <clears throat> Arı dini sadece bal için değil. Aa, İpek Ordu gelmiş. Hoş geldin İpek. İpek, üstünde kalmadan söyleyeyim. Nihal seni soruyordu geçen gün. Onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdi kendisi utanır söyleyemez. Diyordu ki İpek abla vardı geliyor mu diyordu. Evet arkadaşlar, yayında ilk kez karşılaştığımız sevgili müstakbel dostlar. Takibi alın. Takibi alın. Ee, çok değişik bir yayın politikam var. Değişik zamanlarda değişik yerlerde karşınıza çıkıyorum. Ee, Derya polis misin Derya? Amirim. Hop. Yerinde dur. O seni bulur ya. Aa, ne güzel. Kaç yıllık? Kaç yaşındasın Derya? Seher görüşürüz. Yine bekleriz. Lütfen abone ol da git. Bir daha karşılaşamayız çünkü. YouTube alemi kocaman bir alem. Yani bir karşılaştığımızda bir daha karşılaşamıyoruz. O yüzden abone olmakta fayda var. Maşallah derim Derya. Emekliliğe de bir şey kalmamıştır o zaman sizin. E, muhtemelen erken girişlisindir. Hatta be, e, ne o? B E S miydi? Yok. E Y T. Hatta E Y T bile vurmuş olabilir yani sana. Ali Düz hoş geldin. Merhaba. Bahar. Selam mı verdin Bahar? Özür dilerim. Selam verdiysen aleyküm selam diyelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arada kaynıyor olabilir. Yoksa niye almayayım selamınızı? Mutlu oluyorum selamınızla. Selamı yayalım. <laughs> Bir adet Merya, bir adet çocuğun mu var? <laughs> Bir değil, iki değil, üç değil, tam dört adet var bende de. Dört adet.
Kaç yaşında çocuk? Ya kusura bakmayın arkadaşlar. İnternetten mi oluyor, neden oluyor bilmiyorum. Aslında o kadar da yoğun da bir mesaj trafiği yok aslında sorarsanız da. Ben gördüklerime asla cevap vermemezlik yapmıyorum. Yani müsait olduğumda cevap veririm. Olmaz mı Merya? Olmaz mı? Aa, sen bir de bize sor. Eşek sıpaları. Bir de bizde şöyle bir durum var. Ee, iki grup yani. <clears throat> İlk grup şu an büyüdüler, koca adam oldular. Biri yirmi bir yaşında, biri on sekiz yaşında. Onlarla sıkıntımız yok Allah'a şükür. Onlar destek de oluyorlar hatta bize. Ama e, sonradan rahat battı. Aa, Bahar da paramedikmiş. Arkadaşlar işleriniz kolay gelsin. Kazancınız bereketli olsun. Biz de çay içiyoruz. Yani, yani çay geldi de reddedemedim. İsmi Lara. Kaç yaşında bebeğin? Ç- çocuğun Meyra? Muhtemelen küçüktür. Yani tahmin etme edersem yani ilkokula gitmiyordur muhtemelen. Ee, Sacide, Sacide, Sacide Hanım hoş geldiniz. Merhaba. Beş değil mi? Maşallah diyelim. Güzel ömürleri olsun inşallah. Vatana, millete faydalı. Ee, yeni gelenler abone olsunlar lütfen. Şundan dolayı diyorum arkadaşlar onu. Ee, farklı yerlerde bazen doğa, bazen kültür, bazen tarih, bazen ekstrem sporları farklı farklı yerlerde e, karşınıza çıkabiliyorum. O yüzden şu anki durum sizi sarmıyor olsa bile, yani böcek böcek işleri, sağlık mağlık işleri çok ilginizi çekmiyor olsa bile bir gün bir çiçek dikerken karşınıza gelirim. Bir gün bir ağaç meyve ağaçlarken karşınıza gelirim. <clears throat> Bazen kovanların başında, bazen denizde, bazen motor üstünde. O yüzden diyorum. La la la. Buyurun.